Hanımlar merhaba, şıkır şıkır harika bir ferace ile geldim. Çok sevdiğiniz yarasa kolu feracelerimize biraz daha şıklık kattık. Şıklığından taviz vermek istemeyen hanımlar rahatlıkla tercih edebilir. Bol basic, vücut hatlarınızı belli etmeyecek bir tarzda bir ürün. Standart kalıptır, otuz sekiz elli dört bedene kadar tercih edebilirsiniz. Önden boydan düğmeli. Şöyle ön kısmında güzel taş işlemelerimiz var. Kolları hafif şöyle lastikli ve düzgün bir model. Renk seçeneklerim de birbirinden güzel. Üzerimdeki zümrüt yeşili, mürdüm. Hanımlar gayet de uzun boy bir ferace. İsterseniz boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. yüz elli santim boy uzunluğumuz var. Bir diğer rengimiz saks mavisi. Tüm renkler ayrı bir güzel hanımlar ve olmazsa olmaz bir de siyah rengimiz var. Hanımlar, özel ve günlük hayatınızın kurtarıcısı olacak bu feraceyi kaçırmak istemiyorsanız sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.